Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün Brawl Stars'ta bir konuğumuz var. Bir arkadaşım.
Hmm.
Arkadaşlar, arkadaşımın ismi Ali Osman.
Ali Osman.
Bugün birlikte bağlanacağız. Arkadaşlar size de önceki videoda dediğim gibi Rico ile Rosa'yı 100 kupa yapabilirim dedim. Rosa'yı 100 kupa yapamadım. 68 kupada kaldı. Rico çok oynadım. 132 oldu. Ali Osman Pro geldi. Arkadaşlar siz de Ali Osman Pro yazarak arkadaş olabilirsiniz.
Kabul et.
Çok saçma bir soru oldu ama. Kabul et diyelim.
ID vereyim şimdi. ID. Şimdi gösteremeyiz. Öbür videoda gösterelim bence.
Tamam, evet. Biz öbür videoda yan yana olamayacağız ama.
Olamayabiliriz ama nasip olursa oluruz.
Evet. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bunda ikisinin de ismini yazarak
arkadaşlar savaşçılarda El Primo çıktı. Barley çıktı. İki tane karakter çıktı.
arkadaşlar bir de ikisinin ismini yazarak onlarla da grup olabilirsiniz.
Evet.
Böylece bütün savaşçıları yenersiniz.
Arkadaşlar şimdi size birlikte bir tane kulüp açacağız.
Ben kulüp açayım, sen açamıyorsun.
Ya. O zaman Ali Osman açsın. Yiğit Sevik diye.
Yiğit Sevik olsun. Tamam. Sonra ben başkanlıktan çıkar seni veririm.
Evet.
Simge ne olsun?
Evet. Yiğit Sevik.
Simge ne olsun işte.
Simge.
Ben seçebilir miyim?
Şu. Bu olsun.
Tamam.
Ben seçeceğim. Çünkü kulübün sahibi benim.
Tamam, kırmızı taç. Kulübün adı Yiğit Sevik.
Kulübün adı İyi Kulüpler olsun.
Arkadaşlar şimdi kulüp kuruluyor. Kulüp kuruluyor şu anda.
Arkadaşlar bir de kanal ben video kapanmadan
Kulüp. Kulüp ara.
Açıklama ne olsun?
önce
Açıklama. Arkadaşlar arkadaşlar kulübümüze
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
evet.
arkadaşlar bir de ben video bitmeden önce söyleyeyim. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, abone ol tuşunun yanındaki zil tuşunu açıp bütün videolarımızı kaydedebilirsiniz. Ha bir de şunu unutmayın.
Evet.
Arama yerine Yiğit Sevik yazarsanız bunu bulabilirsiniz. Lütfen abone olun. Hepimizi mutlu edersiniz.
Evet arkadaşlar. Beni de çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bir dakika. Zeynep öyle isim yazınca çıkmıyor. Bak. Şuradaki ID'yi yazman lazım.
Hayır, YouTube'da diyor.
Ha. YouTube'da diyormuş. İsim değil. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar ben de habire burayı değiştiren biriyim. Ana şu çok güzelmiş. Yok şu çok güzelmiş. Konuşmayayım. Bismillah. Ama Ali Osman'da bu var.
Bu 13.000 kupa var. Çünkü Ali Osman şu anda 17.000 kupa.
Yiğit biliyorsun, Yiğit söyledim bilmem ama Yiğit format attırdı.
Arkadaşlar bakın. Evet. Format attırdık. O yüzden Brawl Stars'ım silindi.
Şu an kapalı olsun mu yoksa aile dostu mu?
Arkadaşlar şurada da
Sadece davet mi olsun?
normal olsun. Açık.
Tamam. Kaç kupa gerekli olsun?
0.
0.
Çünkü bazı arkadaş
Aile dostu mu? Yok mu?
mesela biz 1000 kupa
Bence şey olsun ya. En azından bir 500 olsun.
hayır. Belki 250 kupada olan bir takipçimiz vardır. Kulübe katılamaz.
Tamam. Şimdi oluşturdum. Gelsin. Yiğit sen de gel hemen.
Arkadaşlar kulüp ara.
Öyle gerek yok. Şuradan hemen benim üstüme tıklayıp profilden şuradan iyi deyip katılamıyorsun.
Heh, evet buradan Yiğit Sevik.
Aa, aile dostu değilmiş.
Ayarla.
Ayarlardan hemen aile dostunu aldık. Kaydet dedik. Tam şimdi gel.
Dur.
Şimdi kapatıp aç.
Çık.
Tekrardan
Profil. Gir. Heh, katıl.
katıl de. Kulübe katıldım ben.
Siz de katılmayı unutmayın arkadaşlarım.
Sana terfi edebiliyor muyum? Neden terfi edemiyorum?
Dur arkadaşlar şimdi bir selamünaleyküm yazalım. Selamun aleyküm.
Ali.
Benimkinin pili çok az.
Selamun aleyküm.
Benimkinin pili çok az. Benim hemen şey yapmam lazım. Pile takmam lazım. O yüzden ben.
Arkadaşlar Ali Osman grubumuzdan yani videoda
Yok ya. Televizyon fişini çıkardım.
Ali Osman 2 dakikalığına hızlıca gelecek.
Arkadaşlar Ali Osman profiline bakalım. Arkadaşlar tepede de gördüğünüz gibi Ali Osman Bellesi var. Resimden de gördüğünüz gibi. 17.271 kupa. En yüksek solo rütbe 2. En yüksek takım rütbesi 2. En yüksek kupa 17.278. Bir de 2207 tane 3'e 3 zafer var. 342 tane tek zafer var. 327 tane çift zafer var. Karakterlere 39'a 49. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar karakterler şunlar. Ali Osman karakterleri şunlar. Max, Shelly, zaten Shelly neden dediysem herkeste var. Edgar, Jackie, Pam, Colt, Crow, Bull, Brock, Nita, El Primo, Bo, Penny, Frank, Rosa, Emz, Jessie, Tick, 8-Bit, Daryl, Sprout, Carl, Surge, Dynamike, Poco, Rico, Bibi, Piper, Barley, Jean, Bea, Nani, Colt, Colette, Gale, Stu, Lou, Byron, Belle, Mr. V. Ay nefesim bitti. <laughs> Dedim.
Sen ne sallıyorsun oğlum?
İşte arkadaşlar kulübe
Arkadaşlar Alperen abi dediğim var ya, işte o geliyor Alperen abi.
gelemeyebilir bak, reddetti.
Alo.
Oğlum beni ne atıyorsun salak?
Ne yapayım, sen şeyi taktın ya. Evet arkadaşlar, Alperen abi burada.
Kulübe geldi.
Ona yazsana.
Yazılmıyor. Yazılmıyor.
Oha arkadaşlar sıkıyor.
Arkadaşlar Alperen abimde Squeak var. Profilinde 31'e 49. Ali Osman'dan daha az şey var. Arkadaşlar 9774 kupa. Savaşçılar Daryl, Rosa, Edgar, Nita, Shelly, Nani, El Primo, Jackie, Bull, Leon, Gale, Carl, Poco, Bo, 8-bit Penny, Rico, Pam, Jesse, Piper, Crow, Tick, Ems, Brock, Barley, Dynamite, Colette, Colt, Colonel, Ruffs, Squeak, Frank. Yine nefesim bitti. Ali Osman Pro. Ali Osman'ı tekrar davet edelim.
Ne kaldı?
Alperen abi savaşıyormuş. Ali Osman'ı davet ettik. Arkadaşlar
Tamam hadi oynayalım. Ne oynayalım?
bu voleybol savaşı atalım.
Tamam atalım.
Ben şimdi şuradan Jesse'yi oynayacağım.
Şey yapsın ben.
Jesse 17 kupa. Arkadaşlar Jesse'yi kasamadım.
Ben cin alıyorum.
Jesse'yi kasacak zaman bulamadım. Şimdi bir vs atalım.
Hı hı.
VS diyorum.
Hayda vs atalım deme. VS atarsak yenilirsin.
Evet.
Başlama.
Arkadaşlar ben abi yavaş yavaş bismillah.
Oğlum ikisini aldım ben. Durun. Öleceğim El Primo. Ay El Primo bizde çok kötü oynuyor.
Paredi kurdum. El Primo bön bön bakıyor adamlara.
Allah cezanı vermesin. Gel koçum. Oğlum koru koru.
Arkadaşlar.
Bizim yeri koru. Hay ben böyle takımın.
Ya geri zekalı. Allah'ım salak.
Tamam ya gidin ben şey yaptım.
Oynamayı bilmiyor.
Siz de bilmiyorsunuz. Ya sizin oynayacağınız oyuna ta.
Adam. Ya abi.
Oyuna başladı, öldü.
Abi vs atalım hemen ya.
Arkadaşlar adamlar bizim adam oynamayı bilmiyor.
Başka seç.
Abi defansa geç. Defansa geçsin ya. Arkadaşlar ben Jesse yerine Colt alacağım. Colt çok.
Başka bir şey al tabii ki de. Oyun oynayamıyor.
Oyun başlıyor, telefona bak.
<laughs>
Evet.
Bir de Ali Osman abim telefonla oynayacak.
Kılıfa bak kılıfa.
Yiğit de tabletimden.
Arkadaşlar karşı takımda Amber'le Grip var. Amber bayağı sıkıntı. Hadi. Ay, arkadaşlar top gidiyor. Yakala kanka.
Arkadaşlar kaybolduk, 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 kaybolduk. Yanıyorum. Ali Osman aferin.
Arkadaşlar Yiğit yana yana.
Yana yana kül olduk arkadaşlar.
Yiğit mi?
Yana yana öldüm.
Arkadaşlar adamlar çok iyi. 11 Amber var.
Yana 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 yana.
Biz kesin yenileceğiz. Yiğit de öle öle ateşe. Yiğit dalsana artık.
Dalacağım da adamlar kaçıyor benden.
Yiğit ben senin oynayacağın oyuna ya.
Adamlar kaçıyor, dalamıyorum.
O zaman
Ötlekler kaçıyor. Ötlekler. Ötlek adamlar.
şu an
Arkadaşlar Ali Osman defans yapıyor. Aa!
Ali Osman servisi çeldi.
Arkadaşlar puan aldık. Şey.
Koruyun beni. Sen de koru.
Amber geber.
Koru beni sen de. Arkadaşlar bir dahaki videonun hangi video olmasını tavsiye ediyorsanız yorumlara yazın ki biz de o videoyu çekelim.
Ali Osman.
Ki ben o öbür videoda olmayabilirim.
Hadi. Video.
Müsünüz bilmem.
O arkadaşlar sayı aldık, kazandık. Zafer 8 kupa. Alperen abi geldi.
3 kişi.
Alperen abi.
Hadi. Arkadaşlar 3 kişiyiz.
3 kişi oyuna başlayın arkadaşlarım.
Abi bana koy. Haydi let's go.
Arkadaşlar şu anda Alperen abi savaşıyor.
Go. Let's go.
Alperen abiyi bekleyeceğiz.
Ya yürü git o zaman ya, at şunu.
Tam attık.
Lan çık demedik, at dedik.
Dolu diyor sana. Sen de dolu diyor. Heh, katıl.
Ne dolu?
Ali Osman Pro.
Tamam gel.
Arkadaşlar buna biri oyun öğretmesin ya.
Arkadaşlar şimdi bir elmas kapmaca oynayalım. Savaş topu oynayalım. Bir de çift hesaplaşma oynayalım. Sonra da videoyu bitirelim.
Yok bir tane de vs atalım ya. Çok kısa yani video.
Hayır.
Tamam iyi.
11 dakika oldu.
Tamam o zaman. Bayağı uzun sürmüş lan.
Evet 11 dakika oldu.
Siz ölene kadar sürenin nasıl geçtiğini anlamadınız arkadaşlarım. Onları izleyin.
Arkadaşlar ben
Hadi şunu hızlı kazanalım vallahi çok uzun.
bir ara baktım. Neredeyse 10 saniye önceydi. Baktım. 9 dakika olmuş. 5 dakika sonra tekrar, sonra 1-2 saniye sonra tekrar baktım 11 olmuş.
Arkadaşlar bütün adamları ben yiyorum ya.
Maç bitince. Abi o kadar mı uzun oynuyoruz biz? O kadar mı uzun sürüyor?
Siz savaşıp ölene kadar arkadaşlar da sizi izleyene kadar siz de onlar sürenin nasıl geçtiğini anlayamıyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar Zeynep de şu an ara sıra bazı şeyler söylüyor.
Evet, çünkü sizi uyarıyorum.
Ara sıra boş da yapıyor. Ara sıra boş da yapıyor.
Şuraya.
Sen sussana.
Arkadaşlar kavga çıktı. Arkadaşlar kavga çıktı Allah'ım.
Ya yürü git. Ya şurada 3 kişi hallediyorum, yürü.
Arkadaşlar kavga çıktı evde.
Arkadaşlar şuna birisi oynamayı öğretsin. Öldüm.
Arkadaşlar öleceğim.
Alın şunları ya. Bir beceri yapamıyorum.
Bana vurursan alırsın. Arkadaşlar 3 kişi kovalıyorlarmış Ali Osman'ı.
Tabii videoyu görenler
Arkadaşlar Ali Osman gel biz kaçalım. Biz kaçalım, o savaşsın.
Arkadaşlar bu arada Zeynep falan nerede derseniz benim telefonumun hem şarjı yok hem de Yiğit'te olan bazı oyunları ben bilmiyorum hem de oynayamıyorum. O yüzden yüklü değil.
Evet. Evet.
O yüzden merak etmeyin.
ama Zeynep de inşallah yakın zamanda belki yükler.
Öğrenirsem o da.
O öğret kardeşim. Ya da bu beceremez, ben öğretirim.
Arkadaşlar şimdi Shelly ile şey var mı bakalım.
Ben bel alıyorum. Şey alalım ya.
Rol peşinde.
Şey gidelim, hesaplaşma sonra bebe.
Ali Osman dur. Bekle be.
Karakterini seçiyor Yiğit.
Görevler. Ya o şey gitmiş mi ya? O görev gitmiş. Çok az kalmıştı.
Haydi haydi.
Tamam.
Format attığın için gitmiş olabilir.
Etkinlik değiştirilemiyor.
Savaş topu.
Çok fazla oyuncu var.
Format attığın için o gitmiş olabilir.
He tamam. Hadi şey. Ben bel alıyorum. Arkadaşlar görün, bende de bel var.
Evet.
Arkadaşlar aranızda çok iyi oynayanlar ve 20 rütbe 23 rütbe olanlar yorumlara yazsın. Sen ID'lerini de yazsın. Sen bana Yiğit iletirsin yorumlara bakarsan.
Tamam.
İlet ki benim Max'im 23 rütbe olmasını istiyorum.
Ve kulübe de katılmayı unutmayın arkadaşlarım.
Evet. Yiğit Sevik diye bir kulüp.
Yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum.
Arkadaşlar Ali Osman yanıyor. Ali Osman!
Öldüm. Ali Osman diyorum. Ali Osman sen bir ölme de Ali Osman nerede sonra? Tekrar girelim. Bunu saymam ben.
Evet, bunu saymayız. Bunu saymam.
Arkadaşlar bir araştırma turu yapmıştık biz Yiğit'te de.
Kazanacağız.
Şey oldu.
Evet.
Çok uzun zaman geçti.
Kazandılar.
Evet. Çok uzun zaman geçti. 5 gün oldu.
Ya bir saat oldu bir.
<laughs> Bir saat oldu tabii ki.
O 5 gün 5 saat olabilir mi?
Allah.
Biz şunları alalım da gel.
Dırrrrt.
Tara tara sen. Ben bunlara bir akıllarını...
Taradım. Ben de geliyorum Ali Osman.
Gel şunların akıllarını alalım.
Evet.
Allah. Ali Osman bir de öcü gibi kafamıza fırlamasınlar.
Vurdum bir.
Korkunçlu Cuma gibi üstümüze sıçramasınlar.
Oğlum ben adamı görmeden de vuruyorum.
Arkadaşlar aranızda korkunçlu Cuma'yı bilenler yorumlara yazabilir. Bayağı bir korkunç.
Yorumlara bir yazsın. Bir. Bir numara.
Evet. Arkadaşlar hatta korkunçlu Cuma'yı bilenler yorumlara bir yazsın.
Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara
Ha, odak koydum, odak koydum.
Arkadaşlar zehirlendim.
bir ben sözümü bitirseydim bari.
Tamam bitti bak.
Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara 99 yazın.
Evet arkadaşlar videonun devamını istiyor.
Videonun devamı değil.
<laughs>
Bu serinin devam etmesini istiyorsanız
Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara 99 yazın.
99 bin like ve abone olun.
Like, abone olun. Yorumlara da 99 yazsınlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız.
Bence 99 yazsınlar. Allah adam doğdu. Koru beni. Koru beni oğlum.
Korkunçlu Cuma'yı bilenler de yorumlara bir yazsın.
Öleceksin.
Evet.
Arkadaşlar şimdi adamları arıyoruz. Max var orada.
No.
Allah sıkıştı.
Hayır hayır.
Ali Osman!
Öldüm.
Ali Osman!
Öldür benim için öldür.
Öldü arkadaşlar.
Salak. Salak. Arkadaşlar pusu kurmuşlar.
<laughs> Pusu kurmuşlar arkadaşlar.
Pusulu vadi. Pusulu vadi.
Ya aga be.
Oh. Bir de vs atıyoruz. Ben dostluk maçı.
Ali Osman sen ölmüşsün. Gel.
Arkadaşlar bir de bu videoya
VS atacağız hadi. Beni karşı tarafa gönder. Ne?
arkadaşlar bir de bu video ya
Tamam karşı takımdayız.
Ben yanındayım.
arkadaşlar bir de bu videoya 100 görüntülenme olursa bu
Tamam hazır. Dur. Zeynep 100 görüntülenme nasıl olacak?
Ya yürü.
tamam
Biz 30 görüntülenme anca olduk.
30 görüntülenme olursa
Yok. Zeynep.
Ya görüntüler.
10 olsun 10.
Arkadaşlar bu Yiğit Zeynep ne işi varsa şu kanalda en azından ismini Zeynep ve Yiğit Sevki yazsaydınız.
Sevki.
Sevgi. Sevgi. Sevgi tabii.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
10 görüntülenme olursa bu videonun
Arkadaşlar çift hesaplaşma VS'si. Çift diyor ama.
Oo, Tomar 753 almışsın şeyi, koltuğu.
<laughs>
bir bekleyin, sözümü bir bitirebilir misin?
Beni mi öldüreceksin?
Arkadaşlar ben herhalde kafayı bozdum. Tek hesaplaşmaya çift hesaplaşma diyorum. Şuradaki yükünü.
Ananı. Ya internet.
Öldün mü Ali Osman?
İnternet yüzünden öldüm. Tekrar girelim.
Dur.
Arkadaşlar şimdi bu vs bitsin. Videoyu bitirelim. Şöyle. Arkadaşlar iki kişi kaldık. Adam bulamıyor.
Arkadaşlar bir de Arkadaşlar abi bir sus, bir şey diyorum.
Ne?
Arkadaşlar bir de bu videoyu 10 görüntülenme olursa ben de bu oyunu yüklerim.
Ben çıktım.
Tamam yapın arkadaşlar. Şuna da öğretelim. Sonra bunu yiyelim.
Arkadaşlar Zeynep'e şimdi biraz öğreteceğiz videoyu bitirince.
Ben çıktım.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşlar o neydi onun ismi? İşte onu biliyorsanız yorumlara bir yazın. Videonun devamı gelmesini istiyorsanız da yorumlara 99 yazın. Videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Bay bay.